Başladı mı?
Hı hı.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım. Neydi lan? <laughs> Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar bilgisayar için masa aldım ve kitaplık aldım. İkisi birlikte takım arkadaşlar. Ve bu takımı sizlerle beraber dizayn edeceğiz. Tam paket sayılmaz ama paketlenmiş bir şekilde şeyini biz açacağız arkadaşlar, paketini. Ve şimdi sizlere öncelikle paketi göstereyim. Paket değil aslında da masayı göstereyim. Masa bu şekilde arkadaşlar. Ve burada masamız var arkadaşlar. Burada da kitaplığımız var. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5 katlı. 5 katlı işte. Her neyse. İşte bunlar arkadaşlar sizlerle beraber dizayn edeceğiz. Şu anki durumumuz bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde yerde develleşiyoruz. İşte yerde ayağımız falan oluyor. Şimdi dizayna geçmeden önce şu köşeye yapacağız arkadaşlar. Evet, şimdiden başlayalım arkadaşlar. Önce koltuktan başlayalım. İtelim bir burayı. Burayı bir boşaltalım. Götümü çekme.
<laughs>
Burayı bir boşaltalım önce. Hepsini bir atalım. Bu köşe bizim köşemiz. Bu kuşlar da at gitsin.
Salak gitsin.
<laughs> Allah hep tüy döküldü ya. Bak bot var gibi. Sağa sola kaçıyorlar.
Hello. Bunlar çok arsız ya.
Neyse arkadaşlar çok uzatmayalım. Bakacağım. <laughs> Ana elektrik faturası buradaymış.
Sana dedim ya ben klavyenin kutusuyla bilgisayar şeyinin arasında diye.
Evet arkadaşlar şimdi paketini açacağız.
İstersen bıçak getir.
Ama hepsini çıkaramadık.
Aga be.
Böyle bir paket açma şekli yoktur arkadaşlar.
Türkiye'de ilk.
Şu an çok heyecanlıyım.
Evet arkadaşlar, bugün çok heyecanlı bir şekilde paket açılımı yapıyoruz.
Yesene lan. Ama böyle olmaz ki. Ya. Evet arkadaşlar, bu arada sanmayın ki para kazanmaya başlamadım. O yüzden bir like atın, izleyin, sonuna kadar izleyin. Masamız bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, masamız bu şekilde. Şimdi bunu dizaynını bu şekil mi yapsak, bu şekil mi yapsak? En güzeli bu duvara yapacağım. Ortalık darmadağın oldu ya.
YouTuber'lar kazanıyor be.
Ne kazanıyor be.
Kazanıyor be. Görmüyor musun neler almışlar evlerine? Bir de kazanmıyoruz diye yalan atıyorlar be.
Şimdi arkadaşlar kitaplığımızı yapacağız. Kitaplığımız da bu şekilde. Yanlar yine aynı masamızla beraber takım bir şekilde arkadaşlar. İki tarafta da aynı bu şekilde delikli. Kırmızı siyah. Bilirsiniz, çok severim.
Ama böyle bıçakla kullanmak istemiyorum. YouTube'dan şey yemeyelim arkadaşlar.
Yavaş! Lan!
Ölüyordum ama koyayım.
Ödüm koptu.
<laughs>
<laughs> Dikkat et, tut bir elinle. Kocasının ölümünü çekti.
Selamünaleyküm.
<laughs> Aleykümselam.
Evet arkadaşlar, bunu da <clears throat> bu şekilde buraya yerleştireceğim. Evet, bu kadar. İki tane şey. Şimdi gelelim bilgisayarı koymaya arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi montaja geçiyoruz arkadaşlar. Masaya yerleştireceğiz. Ufak ufak hepsini yerleştirelim. Ondan önce klavyeyle başlayacağım arkadaşlar. Klavyenin yeri burası olacak. Büyük bir ihtimalle arkadaşlar mousepad alır mıyım bilmiyorum ama bakacağız, burada deneyeceğiz. Olmazsa bir mousepad alacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ve montaj kısmında da bunu buradan atalım aşağıya. Haydi yerleştirelim. Bunu da buradan attık mı? Büyük bir ihtimalle burada işler arkadaşlar. Allah, kasa da bayağı ağırmış ya. Kasamızı da buraya koyduk mu? Monitör. Bu monitör galiba arkadaşlar bu şekilde konuyor. İnşallah bu monitör buradan düşmez dercesine. Bu monitör en fazla bu şekilde olacak arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Evet, ses sistemi buraya koyacağız. Buraya koyacağız. Bebek, mis. Hatta biraz şöyle yakın tutarsak mis. Bu kutular da arkadaşlar arka planda yer olacak. Arka plana koyacağım arkadaşlar. Şimdi gelelim montajlarını yapmaya. Evet arkadaşlar, şimdi taşıma işlemimiz tamam. Montaj işlemimiz tamam. Şimdi hemen fişini takalım ve artık açalım. Ve sinyalimiz de geldi ve açmaya başladık. Ekranımızı da bu şekilde koyduk. İnşallah düşmez. Düşerse de
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
öldük yani. Bittik yani.
Bir şey olmaz aşkım, yenisini alırsın.
Değil mi? Para var.
Hı hı.
Para bol.
YouTuber'lar kazanıyor aşkım.
Evet, kazanıyoruz arkadaşlar, görüyorsunuz.
Yani.
Yani bir like atmayı unutmayın. Hadi bakayım.
Daha çok kazanalım.
<laughs> Bir like 1 TL.
<laughs>
Şaka yaptım. Öyle bir şey yok tabii ki de. Evet, dolabımız da bu şekilde. Bir yandan da görünüş bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunları dolduracağız arkadaşlar.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded.
Bu arada bildirimleri açın arkadaşlar. Bak çoğu kişi bildirimden gelmiyor.
Bildirimden gelen %30. Lütfen herkes abone olup like attıysa bildirimleri açmayı unutmayın. Bir videonun daha sonuna geldik. Bunlar tabii ki de benim kazancım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Daha para kazanmıyorum. Sizlere daha güzel bir hizmet sunabilmek için bunları kendi kazancımla aldım. Hiçbir şekilde YouTube'dan, sosyal medyadan para kazanmıyorum arkadaşlar. İzlenme uğruna yapıyorum arkadaşlar. Para kazanmıyorum diye de bu işi yapmamazlık yapmayacağım arkadaşlar. Artık gördüğünüz gibi sürekli videolar gelecek. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bildirimleri de açsınlar.
Söyledim zaten.
Söyledim mi?
Evet.
Tam niye söyledim diyorsun?
Tamam hadi kapat.
Söylemedim diyeceksin.
Kapat kapat kapat.
Neden bozuyorsun?
Kapat hadi.
<laughs>